Arkadaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük, yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Evet değerli arkadaşlar, yarın Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı ve herkes kendi payına düşen şekilde Cumhuriyeti karşılayacak ama gerçekten yüzüncü yıl, yüzüncü yıl, yüz yıllık bir, yani bir asır, yüzüncü yıl başka hangi devletlere nasip olmuştur? Bunu artık YouTube'dan herkes veya Google'dan herkes araştırıp e, inceleyip görüp bulabilir. Bize de yüz yılda, yüzüncü yılda görmek e, kısmet oldu diyelim. Şimdi hemen şöyle ben tabii ki piyasalara dönmek istiyorum. Umarım Coşkuyla piyasalardaki, daha doğrusu coşkuyla yarın e, bu süreci şöyle piyasalara döneceğim de hep birlikte yaşayacağız diye düşünüyorum. Hemen piyasalarda benim şöyle sizlerle paylaşacağım kaç çalışma daha olacaktı. Şunu bir önce bir kapatalım. Sonra şöyle Facebook'tan bulmuştuk bunu. Ee, birkaç tane önemli noktaya değinmek istiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz dün Borsa İstanbul gerek e, tüm piyasalardaki seyir, fiyatlamalar bu noktada beklediğim gibi gelişmeye devam ediyor. Altınla başlayalım isterseniz. Altınla devam edelim. Şimdi altın için geçen hafta benim e, birkaç beklentim vardı. Zaten bunu da sık sık paylaştım. Burada da duruma göre paylaşımlarımı biraz sözlerle e, betimliyorum. Sözlerle bir takım e, figürlerle de anlatmaya çalışıyorum. Mesela asli işinize gösterdiğiniz özene yatırımlarınızı değerlendirirken göstermiyorsanız finansal piyasalar yani borsa, forex, kripto paralar kumar oynamaktan farksızdır. Bu sözü yıllar önce söylemiştim. Böyle de bir klişe yaptım. Ve son dönemde de sık sık bunu ifade ediyorum. Yükselen trenddeyken piyasa haberleri yükselen trendi besler. Düşen trenddeyken piyasa haberleri e, düşen trendi besler. Yani piyasalar trendini besleyecek bir haberi mutlaka çıkarır, bulur ve işler. Yani bu ne demek oluyor? Biliyorsunuz dün itibariyle e, altın fiyatları bu hafta boyunca neredeyse bakın açıldığı gibi aynı seviyede gidiyor. Yani biraz önceki grafiği şöyle tekrar alayım. Yani geçen haftaki kapanış şuradaydı. Pardon. bin dokuz yüz seksen bir seviyesindeydi. Ve dün kapanışa kadar neredeyse bu seviyede gene seyretti. Hatta hafta içinde bin dokuz yüz ellilere kadar düştü. Ben hafta içinde hemen hemen her gün trade ettim ve bunu paylaştım, birkaç çalışmam oldu. Bu hafta altın fiyatları neredeyse altmış dolarlık bir bantta seyretti. bin dokuz yüz elli üç iki bin dokuz dolar. Dolayısıyla ben bu hafta yüz on sekiz dolarlık kar yakaladım. Zaten biliyorsunuz günlük yaptığım çalışmaları buradan e, paylaşıyorum.
Bu paylaşımlardan da günlük trade'e yönelik e, eğer Halil Recber Twitter sayfama abone olacak olursanız görürsünüz. E, şey de çok verimli bir haftaydı bu hafta otuz endekste. E, bu otuz endekste de tabii bayağı bir e, marj bıraktı. Özellikle yüzde yedi düştüğümüz gün sabah yapmış olduğum çalışmada bahsetmiş olduğum bir nokta var. Bir gün öncesinde borsada pozisyonları aldık. üç tane pozisyon, yani üç paçal yaparak aldık. Aşağı geldikçe sattık, aşağı geldikçe sattık. Tepki geldikçe sattığımı paylaşmıştım. yüzde yedilik düştüğü gün muhteşem oldu. Ee, tabii kar realizasyonları yapıyorum. Endeksin bant aralığının neredeyse bu hafta çok büyük de bant aralığı olduğu için bir buçuk katı bir kar yakaladım. Şimdi altın fiyatları için bu hafta, özellikle bu haftaya dair yaptığım paylaşım da şuydu. Şimdi bunları neden söylüyorum? Çünkü zaten burada yaptığımı belirtmek için de diyorum. Diyorum ki bakın, eğer Twitter'ı takip ederseniz burada göreceksiniz. Yani YouTube'dan da takip edip o ince noktaları burada bakın YouTube'da da söylüyorum. Diyorum ki detaylı bir şekilde bu en son yapmış olduğum çalışmada ons altında e, hazır mısınız? Rekorlar geliyor. Borsada büyük tepki büyük kumardır. Mantığını açıklıyorum. Yani işlemler olurken ve sonrasında olacakları tahmin edip anlatmaya çalışıyorum, paylaşıyorum bu noktada. Onun için ben daha farklı çalışmalar yapıyorum. Anlık çalışmalar yapıyorum. Bunları paylaşıp anlatıyorum. Şimdi e, yaptığım çalışmaların burada hem özetini geçiyorum hem de ne olacağını gerek günlük gerek haftalık gerek aylık periyotlarda YouTube'da da anlatıp paylaşıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar gelelim son tahlilde. Ee, önümüzdeki bir hafta içinde ons altın tüm zamanların en yüksek seviyesi iki bin yetmiş üç hedefine ulaşabilir dedim. Ne zaman söylemişim bunu? yirmi altısında, yani Perşembe günü. Cuma günü kapanışa doğru da çok ciddi bir alış gelebilir derken bakın burada ortada hiçbir şey yokken saat sekizden sonra görüyorsunuz arkadaşlar, pardon yedi buçuktan sonra gelen büyük bir rally. Yani neredeyse burada gelen alış kırk dolar oldu arkadaşlar. Bir haftalık neredeyse marj burada oluştu. Yani son üç saatte oluştu. Ve bunu beklediğimi paylaştım. Şimdi e, önümüzdeki haftada çok büyük olasılıkla yeni bir rekor göreceğiz. Yani tüm zamanların en yüksek seviyesini gören, görecek bir altın hareketinden e, yirmi altısında zaten bahsetmiştim. Ama e, altının bu rally'yi başlatmasındaki e, ana dinamik neydi? bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz on bölgesinde o saatlerde sizlerle paylaştığım e, ana konu bir ayı tuzağıydı ve bir bahaneyle arkasından bir şeyler gelecek dedikten sonra çok şeyler geldi arkasından ve bu hareketin devamı gene gelecektir. Ee, bu yıl için hedeflediğim seviyeler de vardı ama şimdi oraya girmeyeyim. Ee, büyük olasılıkla artık iki bin dolarların üzerine oturup bundan sonra iki bin dolarların üzerinde gezen, nasıl ki bakın e, uzun bir süre bin dokuz yüz dolarların üstünde kalan altın bir hareketi gördük. Aylarca, bakın aylarca altın fiyatları bin dokuz yüz üzerinde seyretti. bir, iki, üç, dört, beş hatta altı ay. Ekim'i de sayacak olursak, sayacak olursak bir ay hariç yedi ay boyunca bin dokuz yüz dolar üzerinde gidiyor altın. Yani tarihinde bin dokuz yüz dolar üzerindeki en güçlü hareketini yapmış oldu. Kal-, kalan hareketini yaptı. Bir ayı tuzağıyla zaten bunun olacağını söylerken sebep de buydu. Arkasından gelen bu rally çok bariz, çok ciddi, benim beklediğim senaryoyu gerçekleştirdi. Önümüzdeki haftada herhalde büyük olasılıkla iki bin yüz dolarla çok rahat göreceğimiz bir hafta olacak gibi gözüküyor. Beklentim bu. Zaten eğer detay görmek istiyorsunuz, yani anlık paylaşımda görmek istiyorsanız sayfamda olunuz, sayfamı izleyiniz derim. Ve şu paylaşımların da biraz önce bahsetmiş olduğum o paylaşımların bahsetmeye çalıştığım önemli noktalardan bir tanesi de şu. Lütfen değerli arkadaşlar şunu unutmayalım diyorum. Bu tür piyasalar daha önceden yol, yol haritası belli olan piyasalar olduğu için, yani ne demek? Akıllı paranın zaten ne yapacağı belli. Akıllı para hareketine başlamadan önce bir ajandası var. O ajandada ileride şu tarihler aralığında neler olabilir? Buna yönelik haberler dahi organize ettiğini tahmin ediyorum. Piyasa sert düştüğü için tepki vermeye müsaittir dedim hafta içinde. Tepki verir. Bu tepki sonrasında negatif haber veya haberlerle sonra tekrar sert düşüşlere neden olur. Onun için bu tepkilere güvenmeyin derken bu gifi ve birçok şeyi de kullandım. Kullanmaya devam ediyorum. Paylaştım, paylaşmaya devam ediyorum. Devam edeceğim. Bu arada eğitimler devam ediyor arkadaşlar. Kasım ayı ile birlikte Ankara eğitimimiz çok güzeldi. Ben çok keyif aldım. Birçok arkadaşım da keyif aldığını e, kendi ağızlarından da duydum ve çok mutlu olduklarını, piyasada bakış açılarının çok değiştiğini. Hatta eğitim sonrası geçen hafta e, satıştan dahi para <laughs> kazanan arkadaşlarımız bana çok ciddi geri dönüşler yaptı. Bu da çok önemli. Çünkü hayatında hiç satış denememiş arkadaş anlattığım sisteme göre küçük de olsa satış yaparak para kazandığını söyledi geçen hafta. Birçok arkadaş da e, zaten piyasada değildik. Şöyle nakite dönmüştük. Altın yaptık diyen arkadaşlar da oldu. Açığa satış yaptık diyen arkadaşlar da oldu. Abi ben hiçbir şey yapmadım. Nakde geçtim, bekliyorum. Sen ne zaman alış verirsen o zaman geçeceğim deseler de ben tabii ki benim dediğime bakmayın. Siz kendiniz de yapacaksınız. Artı izlemeye devam edin. Ee, şimdi beş Kasım İstanbul eğitimi. Arkadaşlar kontenjanımız hala var. on dokuz Kasım İzmir eğitimi.
İzmir için son eğitim olabilir. Bunu da söylüyorum. Ankara için de aynı şekildeydi. Yani ilerleyen zaman içinde talep doğrultusunda hareket edeceğiz tabii ki. on iki Aralık Bursa eğitimi var. Bir son İstanbul eğitimi daha yapabiliriz ama e, son İstanbul eğitimi de yani şöyle bu yılın son İstanbul eğitimi olabilir mi? Ona bakacağım. Aralık'ta tekrar bir yapmayı planlıyorum İstanbul'da. Son haftaya olabilir. Ee, İzmir ve detaylar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Onun ötesinde yeni paket, yeni eğitim e, paketinin tüm detaylarına sayfamdan ulaşabilirsiniz. Özel eğitimde içinde dediğim gibi sayfamdan ulaşabilirsiniz. E, bunun ötesinde tabii ki özel bir takım çalışmalar yaptığım için e, bu özel çalışmalarında bir takım e, kişiye özel veya kurumsal anlamda takım çalışmalarda yaptığımı e, söyleyebilirim. Tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Sınıf eğitimi için de dediğim gibi arkadaşlar sayfadan ulaşma imkanı bulacaksınız. Şimdi dönelim o zaman endekse. Bakın e, yakın vade dün çok güzel yerden bir tepki verdi. Çok güzel bir yerden tepki verdi. Ara destekten tepki verdi. Ama ne diyorum? Özellikle söylediğim, anlatmaya çalıştığım bir nokta var arkadaşlar. yüz endeks, önceki bir yüz endekse gidelim, sonra otuz endekse döneceğim. Benim sizlere bahsetmiş olduğum, ya biraz daha güvenli alışın gelebileceği aralık olarak bahsetmiş olduğum yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz aralığı daha görülmedi arkadaşlar. Yani yedi bin üç yüz seksen dört görüldü. Tamam, burası da önemli bir destekti. Daha önceki bakın yedi bin dört yüz yedi, yedi bin dört yüz on bir. Yani hatırlayacaksınız, dönün videolara bakın. Bir ders anlatmıştım burada. Bakın dersi şu günden itibaren anlattım ve neredeyse iki hafta sonra dönün iki hafta, üç hafta önceki videoma bakın. Şu çizdiğim trend gerçekleşti arkadaşlar. Şu çizdiğim trend çok güçlü tepki oldu ama çok sert de bir satış geleceğinden bahsetmiştim ve o gün, o gün özellikle çok sert satış geleceğinden bahsetmiştim. Trendi çizdiğimi anlattım. Önceden de trendi çizildiğini gördünüz. Şimdi burada tabii ki şu seviyelere dikkat çekerken yedi bin dört yüz derken yedi bin dört yüzün altında yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz bölgesi güvenli bölge derken bahsetmiş olduğum bir nokta vardı. Zaman içinde yedi binin de altını göreceğiz büyük olasılıkla. Ekim düşüşleri, özellikle Ekim düşüşlerine dikkat çekmeye çalışmıştım ki bakın iki bin on dokuz, hemen şöyle dönelim. Bakın iki bin, iki bin on sekiz yapayım. Burayı da iki bin yirmi yapalım. Tam ee, endeksin aslında o tarihe döneceğim ama iki bin dokuz pardon iki bin on dört özür dilerim iki bin on dört seçimleri. Şöyle döndük. Ekim ne demiştik? Ekim'de tepeyi bulacağız. Sonra şöyle bir düşüş. Bu düşüş mesela Şöyle alıyorum. iki bin şuraya geleceğim. Pardon, pardon, pardon. Hemen şuraya geldim. Buldum. Evet. Ne demiştim? Ee, iki bin on dört Mart seçimlerinden önce Ekim'de bir zirve yaparız. Bakın Ekim'de zirve yaparız. Sonra düşüşe geçeriz. Bakın Kasım'da çok daha sert satışla piyasa karşılıyor. Arada tepkiler oluyor. Kasım normal. Yine eksi kapatıyor. Aralık özellikle Aralık'ta çok ikinci dalga satış geliyor. Şimdi biz önümüzdeki hafta büyük olasılıkla bu düşüşe devam edeceğiz. yedi binin altını görüp endekste ben bir e, şeyin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ne derler? Tepkinin geleceğini düşünüyorum. Onun için önümüzdeki günlerde şu düşüş devam edip büyük olasılıkla e, oradan gelen tepkiyi izliyor olacağız. Aynen Kasım ayında ilk bir iki hafta sıkıntılı geçecektir. Tepki gene gelecektir. Ama bu düşüş endekste büyük olasılıkla geçmişteki bu Mart, Nisan satışlarını düş, pardon, e, Ekim, Ocak düşüşlerini e, dikkate aldığımızda yaklaşık neredeyse üç ay devam eden bir düzeltmeden bahsediyorum. Birebir çalıştığını da görüyoruz şu an için. E, büyük ihtimalle X otuz yakın vade bakın nasıl kapattı borsa. beş dakikalık grafiklere baktığımızda bakın kapanış normalde sekiz bin ellideydi. Ee, on yedi kırk beşte ama saat dokuz buçuk civarı neredeyse borsa yüzde üç buçuk eksi kapattı. Yani yüzde üç buçukluk bir satış gördü ve yüzde ikiye yakın eksi kapattı. Kapanışa doğru bir tepki geldi ama şunu da söylemek istiyorum. otuz endekste büyük olasılıkla daha önce bahsetmiş olduğum o seviyelere doğru geri çekilme devam edecektir. Hisse bazında, endeks bazında çalışmalar gene devam ediyor. Çok güzel hisseler yakaladığımı biliyorsunuz. Belki de son günlerde özellikle biraz daha satışları, yakaladığım hisseler satıştan kar getiren hisseler ve hedeflerime hemen hemen hepsinde hedeflerime geldim. Güçlü gördüğüm başka bir hisse vardı. Aselsan, Aselsan güçlü olmaya devam ediyor. Yine bir dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Halkbank. Ee, bunu uzun süre, bir haftadır söylüyorum. İki hafta önce söyledim. Büyük bir düşüş bekliyorum dedim. Geldim. Ee, şimdi bir hafta on gün içinde, yani Kasım ayı içinde olabilir bu. Büyük olasılıkla ikinci dalga büyük bir satış olabilir. Haber kaynaklı mı olur?
Tek, yani ben teknik olarak bakıyorum tabii ki. Teknik olarak Halkbank'ta ikinci dalga düşüş bir hafta içinde normal şartlarda gelmesi lazım diye tahmin ediyorum. Şu hattı kırıp şu bölgelere doğru çok daha sert satışların gelmesi ihtimali olduğundan bahsediyorum. Bunu ne zamandan bahsettim? Ee, söylediğim günler on ikisiydi yanılmıyorsam. on bir veya on ikisinde bahsetmiştim. Endeksi etkileyebilecek bir hareket olduğu için dikkat çekiyorum. Anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Durum bu. Ee, bankacılık endeksi, hisseler, bunlarla ilgili yine takip edersiniz. Ee, buradan yakalayacaksınız diye düşünüyorum. Birçok e, açıklama. Gümüş. Gümüş büyük olasılıkla arkadaşlar çok sert bir hareket yaptı. Yapmak üzere. E, altını yakalaması lazım. Gümüşte de güçlü hareketler gelecektir. E, gram altında aynı şekilde beklediğim bin sekiz yüz elliye doğru istek arttı. Bu seviyenin de üstü var. E, çok daha büyük bir hareket düşünecek olursak, yani buradan e, iki bin T L'ye yaklaşacak bir trend hareketi olacak gibi gözüküyor gram altında. Bunu zaten daha önce de bahsetmiştim. iki bin dolar, iki bin T L'leri daha altın fiyatları e, bin liralardayken iki bin liraları telaffuz etmiştim ki şu an için oraya istek devam edecektir. Evet, durum şimdilik bu. Şimdilik bu. E, kriptolarda da tabii senaryo gayet güzel işliyor. Ters bir durum yok. Büyük büyük olasılıkla otuz sekizi gördükten sonra önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta otuz sekiz bini Bitcoin gördükten sonra bir dinlenme moduna geçebilir. Sonraki hedefimi zaten biliyorsunuz kırk iki demiştim. Bunu da E D T R'ye göre zaten belirliyorum. Ee, kademe kademe şöyle dönüp baktığımızda hemen bir, bir tane daha şöyle bulayım. on altı, şu anki seviye kaç? altı. Bakın otuz dört, otuz sekiz, kırk iki, kırk dört seviye, kırk dört bin dolara kadar potansiyel olduğunu söylemiştim. Ama kırk sekiz ihtimali hala var. Yıl içinde, önümüzdeki yıl içinde de olabilir bu. Ancak şöyle bir şey var. Ee, zaten birçok kişiyi tekrar buraya çekecekler ama maalesef şu grafikte olduğu gibi bir süreç yaşanacak diye düşünüyorum. Şu an için şuradayız. Bunu bahsettim. Bu grafikten bahsetmiştim. Şimdi şu harekete başlayacağız büyük olasılıkla. Sonra ciddi bir kar realizasyonu. Arkasından da şöyle uzun bir süre, belki Şubat Mart'a kadar geleceğiz. Sonrasında halving için, yani sermaye azaltımı için Mayıs'a kadar şöyle bir trend. Sonrasında tekrar çok uzun süreli bir yatay hareket olacağını tahmin ediyorum. Ee, Bitcoin'de durum bu. Kriptolarda çok güzel kriptolar buluyorum, paylaşıyorum. Ee, sizler de katılmak isterseniz dediğim gibi kendinize yapacağınız en iyi yatırım burada sayfamdan e, detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ee, Başka böyle dikkat çeken gördüğüm başka gelişmeler, özellikle yurt dışı borsalar için e, oldukça negatiftim ve ciddi kırılmalar başlıyor dediğim e, yaklaşık beş altı hafta öncesinden bu süreci e, çizdim. Yani DAX endeksinde de ciddi bir düşüş. En zayıf halkanın DAX endeksi olduğunu söylüyorum. O günlerde söylüyordum. Bakın neredeyse DAX endeksi şu an Mart seviyelerine geldi. Ee, Amerikan borsaları içinde en güçlü Nasdaq diyordum. Nasdaq'ta Nasdaq'ta da çok güzel bir ders yapmıştık ki aylar öncesinde. Şu an aynen burada senaryo ne çiziyorsa bakın siz sadece mesela arkadaşlar altını görüyorsunuz. Endeksten bahsediyorum. Bazı hisselerden bahsediyorum. Ama her gün yapmış olduğum çalışmalarda Euro dolardan, sterlin dolardan, dolar Japon yeninden, endekslerden, özellikle Amerikan endekslerinden S and P, Nasdaq, Dow Jones ve Almanya DAX endeksinden de bahsediyorum. Bunları da günlük her gün çalıştığım, paylaştığım gibi paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de zaten e, izliyor olacaksınız. Ya daha doğrusu e, eğitime katılacak olursanız izlersiniz. Bu noktada olabildiğince tecrübelerimi paylaşıp sizlerle e, buluşmak bana hem keyif veriyor. Hem de burada e, dersimi ben tekrar etmiş oluyorum, paylaşmış oluyorum. Bir de Amerikan faizlerine şöyle bir bakalım. Faizler için ben tepeyi buldum. Bundan sonra büyük olasılıkla faizlerde bir geri çekilme beklenebilir diye e, düşünüyorum. Artık tepe bulundu. Bir geri çekilme olacaktır. Dolar endeksi de önümüzdeki hafta belki bir kere daha bir deneme yapabilir ama bu denemeden sonra yüz yedinin arkasından e, büyük ihtimalle bir kâr realizasyonuna döner diye tahmin ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ee, tekrar edeyim. Eğitimlerime katılmak isterseniz. İstanbul eğitimi için arkadaşlar evet yani son e, kontenjan daha kontenjanımız var. Son hafta kaçırmayın. Kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan biri diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle ve tekrar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı e, kutlu olsun. E, çok daha çok çok daha iyi Cumhuriyete, Atatürk'e, Atatürk ilke inkılaplarına yakışır bir e, yüzyıl daha e, yaşanır. Önümüzdeki tabii yüzlerce yıl Atatürk'ün dediği gibi benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacak. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Muhteşem bir söz. Bunu dünyada söyleyen bir lider daha yok. E, ben gidersem falan filan hikayelerini biliyorsunuz. Onun için buraya hiç polemiğe de girmeyelim. Zaten hiç girmiyorum. E, sonuçta e, her şey nesillerimiz için iyi olmasını temenni ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler.